Kaçtı gorilin şeyi?
60. Salman abi bulalım.
Aa benim tipim bu. Allah kahretsin ya. Ben size böyle mi?
Sen neredesin şu an?
Katil.
Hepinizin amına koyacağız.
İntikam günü, intikam günü. Hadi hadi hadi.
Brian.
Tamam, bunu aldım. Zaten uygun da şeyi, tipi de uygun. Ben de biriniz görünmezsiniz bu arada. Şurada biri mi var?
Oo harbi Brutus gibi ha bu karakter ha.
Hangisi?
Brutus'e benziyor.
Evet.
Biriniz şu görünmez. Kim bu?
Biri görünmüyor.
Şu an görünüyor muyum?
Sen görünmüyorsun.
Şu an görünüyor mu?
Hayır.
Şu an?
Görünüyorsun.
Şu an görünüyor muyum?
Görünüyorsun.
Şimdi?
Hayır.
Nasıl ya?
Allah Allah.
Aa, çiftleşmedim.
Heh, oldu bende. Abi baksana bir.
Çiftleşim.
Şu an geldin mi?
Geldi.
<laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
Tamam. Şimdi başka bizim admin ekibinden gelecek var mı ya?
Geleyim. Ya admin ekibinden değilim de maymun zaten.
Tamam gelin. Kalabalık olsun.
ID kaç?
659. Aspa muydu bu tır?
Var, o da var. Başka tırlar da var. Ek adam geliyorsa ben de maymun olayım ya. Şoföre biri geçerse.
Şoföre ben geçeyim mi?
Geç.
Ya maymun almak istiyor musun?
Ya
geçeyim ben şoföre, dur.
Şoförlük bir şey yok ya. Gelen gelsin işte.
Araba...
Hayır yani şoför olup olmamak bir şey değil yani. Şoför sadece kazayı yapacak, ah uh diyecek.
Siz bilirsiniz.
Dertliyim. Canım sıkıldı baba. Baba.
Sezar.
Dur bu odaya giremiyorlar galiba. Bir saniye şeye inelim. Ya gelin 8born'un Discord'una gidelim ya.
Tamam oraya gidelim.
Celal baba.
Geldim. Maymun mu oluyor?
Goril.
Eyvah eyvah.
Beço'yu da çağırayım mı?
Uyuyacak.
ID kaçtı?
ID
658'e gelebilirsiniz.
Bizim de arkasına binebileceğimiz bir şey yok mu ya?
Ya işte tırların arkası açılsa keşke bu oyunda da öyle bir mekanik yok. Zırhlı yürüyüş alsanıza şu maymuna. En altta bak.
Zırhlı yürüyüş ne ya?
Yürüyüşlerde en altta. En altlarda yani.
Zırhlı.
Evet zırhlı. <laughs> Koşması çok güzel. Ama yavaş koşuyor ya.
Pişik olmuş.
Aa. Şurada biri bizi görse var ya şu halde. Bu yavaş koşuyor ya, olmaz bu.
Ben bunu sevdim.
Aa siz öyle koşuyorsunuz, ben niye böyle koşuyorum?
Nasıl ya?
Ha bak tamam aynıyız. Az önce biri farklı koştu.
Ben şu an farklı koşuyor olmam lazım.
Evet böyle ekstra hızlı gibi değil mi?
İnsan gibi koşuyorum şu an ben.
Ha işte o garip zaten. Bu maymunlar böyle deli gibi koşuyor.
Acaba şunu şöyle, şunu kafes gibi, şunu kafes gibi yapsak rolde.
Güzel gibiydi abi ya.
Açsana kilidini. Aç bakayım kilidini, nasıl olacak?
Aç.
Açtım.
<laughs>
Bak.
Bunun askeri olmayanı vardı. Bulayım mı hemen?
Kader maymunları.
Bir hemen Carlos'ta bakıyorum.
Ya.
Ya şoför de bu arada goril amına koyayım.
<laughs>
Hadi baba. Sür sür.
Vetir, bu Vetir mi Mert?
Evet.
Ha.
Vetir var sadece, bakıyorum şu anda.
Evet, bunun bir tanesi daha vardı da bulamadım ya.
Şey ne abi?
Bulursam söylerim.
Aa dur bakayım bir.
ID'niz?
658'e gel.
Arkasına binin bakayım bir bunun.
Aç kilidini.
Bunun arkasına binilmiyordur. Biniliyor mudur?
Biniliyor diye biliyorum ben ya. Öne biri binebilir mi?
Dur ben öne bir bineyim bakayım, siz binmeyi deneyin.
Aa, ben bindim. Yok, nereye bindim?
Yok araya gitti. Ne oluyor ya?
Aa, içerideyim içerideyim.
Bak binersiniz şimdi arkaya.
Ama içerisi gözükmüyor galiba.
Ben binemiyorum.
Evet.
Aha bindim. Aslında bu bozulmayacaksa bu güzel.
Bu arabada bekle dur. Dur ya ben hatırlıyorum abi. Karmule. Şimdi deneyim buna. Biri arkaya
Bunu tutunuyor olması lazım. Ben öne tuttum. Ha.
açtım.
Bu da bindi.
Kim biri gözükmüyor bu arada kim biniyorsa.
Ya ben şu an içerideyim yüksek ihtimal.
Öne binilmiyor buna.
Bak ben aslında oturuyorum orada.
Tamam, siz arkada oturuyorsunuz yani. Kaç kişi sığabildi buna?
Ben giremiyorum.
60 kim arıyorsa maymunu 60 direkt.
Bak bir de bir şey diyeceğim.
Ha, 60 mı?
Evet.
Şöyle yapın. Gözükmeyenler.
Aha kafam yok lan.
Herkes yüzlerde soldakini bir yapsın.
Bir ileri geri yap.
Öyle gözüküyorsunuz herkese. Diğer türlü gözükmüyorsunuz.
Nasıl yani? Skin'de mi?
Baya evet, skinde yüzler var ya karakterlerin altında.
Evet.
Onu bir yapınca gözüküyorum ben herkeste. Bir yapın onu.
Bir bende. Gözüküyorum değil mi? Bir sıkıntı yok.
Soldaki bir, tamam evet, bir olan gözüküyor.
Bir tamam.
Tamam, şu an bak gözüktü hepiniz. Şimdi bir de şu arabaya bakacağım. Şuna bir bakın. <laughs> Nasıl bakacağım? Binsin bir öne. Tiplere bak.
<laughs> Tutunuyor lan bu.
<laughs>
Ve bunda tutunma var.
Arkaya biniliyor mu şimdi?
Yok.
Arkaya binilmiyor, yok.
O zaman okey. O zaman mule, normal mule.
Ya saçma ama bir TR2 çıkarsana TR2. Saçma ama bir bakayım.
TR2 olmaz lan.
Biliyor musun onu? Şu lan bu gitmiyor.
Oğlum TR2 araba değil ki.
<laughs>
Evet. Ben size gösteriyorum abi. Şunu bir deneyelim. Binin şimdi öne bir de.
Öne biniyorum ben.
Deneyin bakayım. Biniyor mu bunda?
Yok.
Yok F yapmıyor.
Tamam. O zaman abi bence şu. Bekle.
Asbo mu yapacağız o zaman?
Ya şu şeye olmaz mı? Geçen testte hani altlı üstü birbirimize saldırıyorduk ya arabalarla.
Aha.
Aha.
Ben kendim içinde... Aa.
Kapıları açacağım, siz arkaya bineceksiniz. Yani
İçindeyiz.
Ana.
binmeyeceksiniz, anladın mı?
Masaya oturuşuz bineceğiz.
Anladın mı demeye çalıştım?
Arada bir devrilebiliriz belki ama.
Anladım.
Bir dakika bir...
Ya hiçbir şey olmuyor. Biz bunu denedik oyuncularla ya.
Ay çok güzel.
Kapıyı kapatmamız lazım.
Ana.
Bekleyin.
Dur ben de ona binebiliyor muyum lan?
O kapıyı dışarıdan mı ittireceğiz acaba? <laughs> Buradan çıkmak çok iyi olur bu arada.
Recep.
<laughs>
Aa.
Dur onun tam kapısını bulayım mı? Tamam, buldum onu. Tamam şimdi şoför kim?
Biz önde iki maymun kaldık lan.
Evet, biz iki maymunun da arkaya binmesi lazım.
Ve öne birinin insan olarak binmesi lazım.
Kim şu an bu yanımdaki benim şoför koltuğundaki?
Ben sürüyorum. Şoför benim şu an.
Ben değiştireyim, süreyim bir tane şeyle.
Tamam olur.
Tamam.
Bir de yan koltuğu nasıl halledeceğiz? Aa, burada binmek gerek yok ki zaten çıkarak gidiyoruz, tamam.
Evet.
Devam et.
<laughs>
Evet.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bence kazayı da motelin orada yapalım.
Bak kapıyı sen aç. Biz burada duralım böyle, bizi görsünler içeride. <laughs> Düşünsene abi bak.
<laughs> Bakayım. Çok güzel gözüküyor.
Şöyle iki tanemiz yerdeyiz. Arkada 2-3 tane ayakta böyle.
Onun şeyi neydi animasyonu?
Spider-Man. Spider-Man.
Dur bakayım. Hazırda bekliyorlar değil mi?
Ya da şey de atabilirsin. Bakayım. Çömel 3 olabilir. <laughs> Çömel 3 çok güzelmiş bak bak.
Açayım mı öbür kapınızı da?
Açsana bir diğer kapıyı da.
Açılmıyor lan. Heh.
<laughs>
<laughs>
Arkada da ayakta duracaklar böyle arkadakiler. Sonra böyle herkes üzerlerine.
Bence motelin orada yapalım kazayı. Yani herkes görsün.
Tamam tamam. Ama sen iki kapıyı aynı anda açman gerekecek, tamam mı?
Şey bak böyle şoför koltuktaki şey moduna girsin. Hani aman sakın işte hani açmayın tehlikeliler,
Evet. Açmayın.
Tamam hallederim siz yaklaşın falan filan triplerine gir öyle.
carttır curttur, uzaklaşın falan de.
Tamam.
İşte şey.
Kapıyı kim açacak?
Hayır hayır açar o bir yerde.
Fulya ablayı açmayı bir göster de biliyorsun değil mi Fulya abla açmayı?
Fulya abla. F3'te kapı var ya.
F3'te açmıyor muyuz?
Bak F3'teki kapının sol çaprazdaki bir kapısı, bir de sağ çaprazdaki bir kapısı.
Evet.
Sol çaprazda sağ çapraz.
Sol çapraz, sağ çapraz.
Aynen.
Tamam. İn bakayım bir deneyeyim.
Öbürleri normal kapılar. Atla. Hadi gidelim.
Oh.
Dur bir dakika.
Bunlar bizi esir aldı.
<laughs> O iniş çok iyiydi.
Bu değil.
Şey nasıl görünüyor bir dakika. <laughs>
<laughs> Değil mi lan?
Silah çıkarıyor.
<laughs> Dur bana bir pistol versenize bir.
<laughs> Ne? Dur adın nickini ne abi vereyim hemen.
657.
Verdim.
<laughs> Bak bak ben de verdim la. <laughs>
Çıkamıyorum.
<laughs> Gece insanları. Tamam Fulya abla kapatsana kapıları.
Tamam, kapatıyorum. Bir dakika, arabayı kapattım.
Burak'ın dediği ne?
Yanlışlıkla.
Ha.
Düz kontak yapıyorum.
<laughs> Ya sol attım
Şimdi
Şimdi arka kapıları bir kapat.
amına.
dur bir dakika bakacağım. Ha.
İçeride şarjör duruyor amına koyayım.
Kendi kapılarımı da kapatacağım bir saniye.
Çok da hızlı ilerleme abla. Belki fırlarız mırlarız bir şey olur.
Ben pozisyonumu aldım.
Dur, kapılara <laughs> bakıyorum bir saniye.
Sol çapraz sağ çapraz abla.
Yok, kendi kapılarımı kapatmaya çalışıyorum da.
Gelin onlar da öbür sol alt sağ üst.
Biri bu.
Ay sağ üst evet.
Niye karışık bu kadar? Bak çok saçma.
Bak.
Bir de Fulya abla bak eğer Fulya abla gidin derse giderler ya biz içeriden ses çıkaralım falan yapalım ki
Evet evet.
Ama bak bokunu çıkarmayın.
millet şüphelensin.
Tamam mı? Böyle hani böyle hep
Yok yok
Şöyle yapacağız
şeyler böyle.
konuşmak kelime falan yok.
bak.
Ha.
Bak şöyle şöyle.
Şimdi nerede yapayım kazayı tam?
Mango Motel.
Kapıyı tıklat mıydı? Kapıyı zorla mıydı?
Kapı zorla.
Aa evet öyle kapıyı zorla mıydı o?
Tıklat var. Ha, omuz vurduğu mu?
Evet.
Evet evet.
Kapı tıkla mıydı ya?
Kapıyı zorla olması lazım onu ya.
Hazır olunca söyleyin.
O değil. Kapı zorla değil.
Kapı tıklat 2 falan olabilir.
Kapı.
Evet, kapı tıklat 2. Kapı tıklat 2. Ama elinizin çıkmaması lazım. Dikkat edin, içeriden yapın.
Dur. Götürüyorum yavaş yavaş.
Evet abla, motele mi gidiyoruz? Nereye gidiyoruz şu an?
Motele gidiyorum.
Bir motelin önünden bir git bakalım.
Lan lan lan, kapıdan uzak dur. Kapıdan uzak durun.
Ben animasyondayım, bir şey olmaz.
Dur bir dakika, kapatacağım tekrar, Allah kahretmesin. Ha oldu.
Tamam hadi. Yavaş git abla, aman diyeyim.
Ben şöyle yere çöküyorum yavaştan.
Ne yapayım, gidin motelin
Bir bakalım moteldekiler nerede, ne yapıyor?
Tuğkan sen dışarıdan görünüyorsun bu arada.
Evet Tuğkan abi oradan görünüyor. Aa, kapı açıldı. Kapı açıldı.
Tamam kapandı.
Senin elin hazırda olsun Filo.
Tamam.
Şu an neredeyiz?
Bence arkadakiler ayağa kalksın bak, iyice görünsün.
Motelin üst tarafındayız şimdi. Alta doğru iniyorum.
Aa düştü biri.
Aa!
Biri gitti. Dur. Biri gitti. Biri
Kim o? Koş koş.
Arabaya bin.
Ben düştüm.
Sezer gel.
Gel nereye gidiyorsun?
Abla arabayı yavaş sürsene.
Abla yavaş sür, kapıyı kapa bir de. Kapıyı bir daha kapasana.
Dur bir daha kapatıyorum.
Ulan
Aa tamam. Arkadaşlar sandalye otur olmuyor. Tamam onu denedim.
Fulya abla kapıyı kapat.
Çok yavaş gidiyorum.
Direkt otur 5 falan yapsana abi.
Ne?
Otur 5 falan yapsana direkt.
Oğlum işte o diğeriyle ne farkı var ki bunun?
Motel önünde kimse yoksa bu arada kaza yapmayalım.
Biri sabit.
Tamam bakacağım şimdi. Motelin içinde birilerini görüyorum şu an. Orta bahçesi var ya.
Kaç kişi?
4-5 kişi gördüm. Motelin kalabalık kalabalık.
Emin misin?
Vuruyorum. Evet,
motelin içine çarpsana. Motelin içine çarpmak daha mantıklı olmaz mı abi?
Bence girişine falan
Ama
evet.
yapsın Ya.
Rotası biraz garip olmaz mı? Yani mantıklı
evet, motelin içine girmesin de girişinin orada.
ya, ben Bekle.
Sen bankaya çarp abla ya. Yardım edin falan de sonra biz kırarız. Sen şu an çarptın mı? Çarptın mı sen? Tamam biz şimdi kapıları zorlamaya başlayalım. Gelin. Fulya abla milleti çek buraya sen.
Tamam.
Yani yardım edin falan, burada kaldım. Bu acil, bu gorillerin bırakılması, şey yapılması lazım. Sakın kapıyı açmayın falan de. Gigas bir siktir git, orası var mı? Bir daha yapsın.
Ben bir şey yapmadım ki lan.
Oğlum sen hır demedin mi az önce?
Biri hırladı. Klap galiba, klap.
Yok oğlum ben de dedim Tuğkan abiydi o.
Aa ne?
Arka kapıyı açmayın.
İçeride ne var? Zombi mi var?
Ha, bu gorilleri buradan götürmem lazım.
Goril mi?
Ne?
Arabayı tamam bir saniye.
Şu sakın Açmayın sakın.
an durum ne? Tamam arabanın durumu ne şu an? Nasıl yaşandı bu?
Kaza yaptım.
Siz iyi misiniz? Önce onu söyleyin.
Evet evet.
Ben iyiyim ama arka kapıyı açmamamız lazım sakın.
Önce ne yapacağız? Saldıracağız mı? Koşacağız mı?
Şey yapalım. Tahmin edin. Ne yapalım? Ay Yok.
Açılın, ben doktorum.
Polis çağıralım. Arabayı çektirtmemiz lazım.
Tamam.
Açılın, ben doktorum.
Tamam.
Ben doktorum diye sikelim mi?
Polisi arayalım hemen. Arkadaşlar.
Aynen bir kişi arasın.
Arkada beygir mi var?
Arkada bir şey
Önümde çıkanları yumruklayıp.
Goril var.
Goril mi?
Goriller var. Bunları götürmem lazım buradan.
Goril var goril.
Bak goriller dilimden
Hayır, sakın sakın.
Sakın sakın.
Kardeşlerin gelmiş.
Ne yapayım?
Arkadaşlar.
Şu an açma bence.
Tamam.
Oğlum bak polisler gelirse etrafı sarar ha.
Dur ben konuşacağım çakılın.
Aç aç konuşacağım deyip dövük mü abi?
Hanımefendi ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Yani polisi mi arasak?
Arkada goril mi var?
Yani bilmiyorum ne yapacağız ama çıkmamaları lazım.
Arkada goril mi var?
Aa, çıkarlarsa sıkıntı.
Goril sigara istiyormuş.
tutun. Kapıyı tutun, kapıyı tutun, çıkmasınlar.
Tık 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 tutun tutun.
Ne oluyor oğlum, hasta mısınız? Gorile gücünüz yeter mi?
Buradan çıkarlarsa eğer anamızı sikerler.
Ben Fero geldim, ben Fero.
Tutuyoruz, biriniz açmaya çalışın.
Benim buraya
Tamam Tuğkan abi sen söyle, söylediğin zaman Fulya abla açsın.
Oğlum küfür etme lan, anlayacak şimdi.
Sola doğru koşalım.
Tamam.
Sakin sakin. Hadi.
Şu polisi arayayım ben ya.
Bak ben çalışacağım.
Polisi arayayım.
Aç kapıyı aç.
Açıyorum açıyorum açıyorum.
Gönderdim polisi şey gönderdim.
Çıktılar mı?
Abi motorun üstüne doğru koşsana, motorun üstüne doğru.
Arabaları vurdu.
Kaç şimdi bak şimdi bir yere böyle uzaklaşın gelin. Soldan.
Tam motorun üstüne doğru kaçak gelin.
Tamam hadi. Motele doğru.
Motelin içine giren kim? İçine mi üstüne mi?
Biz üstüne çıkıyoruz.
Tuğkan abi arkadaş ediniyor şu an.
Lan bunlardan niye korkuyorsunuz?
Burada bir sürü insan var.
Oha oğlum burası full dolu.
Arkaya mı koştunuz siz?
Motelin üstü.
Üstü full oğlum.
Nasıl üstü full ya?
Baya nasıl kaçtılar var ya. Pirana görmüş hamsi gibi.
Ulaşabileceğim ben. Ulaşacağım bir yere bir saniye. Nereye ulaşacağım? Böyle bir saniye.
Amına kodumun gorili.
<laughs> Ya amına kodum goril deyip de saldırmazsın ya.
Bana niye vurdu bizi?
Oğlum dur dur polisler geliyor. Bir yerde toplanıp kaçalım.
Abi bir yerde toplanalım.
Motelin orada
Coşkun ne yapıyorsun amına koyayım?
Hayır ne demek hareket etme.
Oğlum
Şey değil bu.
Devirelim mi?
Hayır değil oğlum bu.
Dövüşün dövüşün dövüşün.
Gel, gel, çık, çık, çık. Yok dövme dövme girme kavgaya girme.
Aa dur siz oradasınız.
Çık çık.
Oğlum orangutanla niye savaşırsın amına koyayım? Kaçın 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 gelin abi.
Ben bunu siktim şunu ya.
Gorilin gorille mücadelesi var.
Dön dön Tuğkan abi yardım edelim gelin.
Tamam dön dön dön. Oğlum gorille dövme kavga edilir mi?
Ananı sikeyim.
Goril seninle çiftleşeceğim kal.
Adam goril dövüyor ya.
Böyle çıkabilirim.
Abi bu nedir ya?
Oğlum
Amına koyayım gorille
Abi gorille niye?
Oğlum dövün şuna. Heal basın dövün. Böyle şey mi olur amına koyayım?
Uf.
Oğlum gorillerle niye yumruk yumruğa dövüşüyorsunuz?
Oğlum biri bana attı, ben Lan goril.
Bunu aldık araya, bunu aldık.
Biri de diyor ki bunları.
Dur sakin ol. Hayır.
Amına koyayım senin ben.
Saldırmayalım. Kaçırıyorum. Kaçanlar var, onlara saldırmayalım.
Beni kucak.
Lan biri gördü ki.
Alın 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 çiftleşin amına koyayım.
Hala geliyor.
Ah. Kaçırıyorum.
Saldıranlardan alacağım ben. Aha.
Ya dayı.
Goril kardeş bence bak buralara çok tenha.
Aldım getiriyorum, nereye gittiniz?
Arkada arkada.
Yardım et. Yardım et. Vallahi ben bir şey yapmadım. Hepsi Mahir'in suçu. Mahir dedi hepsine saldırın diye.
Tukan abi neredesin siz şimdi? Şu an kucağında kim var senin?
Vallahi ben de- Ah ah evet. Evet. PD.
İsmin ne?
Ege.
Gel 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 gel. Arkamdaki kim?
Ege sakin ol. Tamam.
Bu arkadan koşan.
Benim galiba benim tepinmekte yazdı bak o mu?
Ha. Evet, evet.
Tamam yardıma geldim.
Aa saldır. Saldır.
Bunu ben kendim söyledim. Tamam bırakın kalsın, bırakın kalsın o. Bırakın müdahale ediyor. Şu arkadakini ben bir sikip geliyorum. Ha. <laughs> Nerede o?
Bu arada gorillere saldıranlara bir ceza verilmeli bence.
Evet, bir ceza verilmeli. Bir ceza verilmeli. Güzel oldu.
Gorile niye yumruk atarsın ya?
Abi gorille yumruk atılır mı amına koyayım?
Adam gorille fight'e girdi gerçek hayatta.
Üzerinde, Üzerinde
Akciğerini söker amına koyayım.
Neyi kanıtladın
tepindim hala diyor ki goril kardeş bana bir şey yapma diyor. Amına koyayım ölmüş. Tamam şimdi gelin böyle bir yere. Bak şu an şehre bu dedikodu yayıldı. Biz bir yere çökelim şimdi. Tamam mı?
Bak.
Koş koş abi, tam buradan koş.
Yeşile doğru koşun.
Araba kovalıyordum.
Yeşile doğru koşun.
Yeşil ne abi?
Tamam şu an Tukan abi hangisi?
Yani ormana doğru.
Tukan abi bir atla bir.
Ben en öndeyim bak.
Ha, tamam.
Hah tamam Tukan abi takip edin.
Birinizi ağacın tepesine çıkaralım mı nokta? <laughs>
Ormana doğru koşun bak.
Ben bu arada bilerek elime muşta verdim yani. Gerçekte goril bir koysa felç eder adamı.
Evet.
Oğlum bir şey söyle. Hilleyin ya, bir şey olmaz. Hilleyebilirsiniz.
Yo heal değil. Muştayı verdim, vurduğum yattı.
Vurduğumuzun yapması lazım. Goriliz biz ya.
Aa geliyorlar. Drive'a yatıyor değil mi goriller? <laughs> Amına koyayım.
Tamam şimdi şurada bir çökelim.
Muşta versene bana da bir tane Mert. 658.
Hoş diyor bana, köpek kovuyor sanki amına koydum. <laughs> Hoş diyor.
Ben bu arabayı götüreyim mi buradan?
Siz bence onu çekici diye falan alsınlar ya.
Polis gelmedi ki buraya.
O oturuş neydi lan?
Bak burada araba var, araba.
Apaçı oturuşu neydi?
Araba var, araba. Gelin.
Bu çömel 2.